Leyla!
Efendim?
Bornozum nerede?
Mirza, ben onu yıkamıştım da daha kurumadı. Sana da söylemeyi unuttum. Özür dilerim, benim suçum.
Başka bornoz yok mu?
Dur bir saniye.
Leyla dedi.
Bir saniye veriyorum. Al Mirza.
Bu ne?
Bu benim çeyizimden. Annem almıştı. Bence çok yakışmış.
Komik mi?
Şey, benim kabahatim. Özür dilerim. Bornozunu yıkamıştım ama yerine yenisini koymayı unutmuşum. Aa, hatta belki diğeri de kurumuştur. Ben hemen alıp geleyim.
Tamam tamam. Gerek yok.
İki saniyede alır gelirim hemen.
Bu nedir ya? Bu ne biçim bornoz? Bunlar ne böyle? İmzalanmış boş senet.
Bu kızın derdi ne ya?
Kurumuş aslında. Kezban da güzelce ütülemiş. Keşke sen girmeden içeri bıraksaydım.
Sen bırak. Kezban yapar. Karışma.
Tamam, bir daha karışma.
Bunlar ne?
Şey onlar. Senet.
Neden buradalar?
Ameliyat için aldığım borcun senedi. O yüzden bıraktım.
Borç yani.
Evet, borç. Deniz'in ameliyatı için aldığım parayı geri ödeyeceğimi söylemiştim.
Konuştuk, anlaştık. Geri istemediğimi sana söyledim. Şimdi bu borç lafı nereden çıktı?
Ben o parayı mecbur olduğum için aldım. Sen bana böyle bir para vermek zorunda değilsin.
Verdiğim sözü tuttum sadece. O kadar. Sen neye inanmak istiyorsan inan. Karışmam. Ama şunu bil ki senin kader dediğin şeyde ben inanmam. Seninle babaannem evlenmemi istediği için evlendim. O yüzden neleri sevdiğimi, hangi yemeği sevdiğimi umursama. Çünkü ben umursamıyorum.
Tamam işte. Ben de sana geri ödeyeceğimi söyledim. Söz verdim. Senetleri imzala lütfen.
Ödemek zorunda değilsin. Gerek yok.
Hayır, ödeyeceğim. Lütfen. İmzalar mısın?
Leyla, bak geç kalıyorum. Çıkmam lazım.
İmzala o zaman. Kardeşim için aldığım parayı geri ödeyeceğim. Bugüne kadar çok şükür kimseye bir kuruş borçlu kalmadım. Bundan sonra da kalmaya niyetim yok.
Borcunu ödeyeceksin yani. Kararlısın.
Evet.
Nasıl? Neyle?
Eskiden çocuk yuvasında çalışıyordum. Eski işime geri dönerim. Maaşı çok değildi ama olsun. Biriktiririm. Yine çalışır öderim. Ha, faiziyle tabii. Biraz zaman alacağı için faiziyle ödemem lazım. Sen peşin verdin.
Biraz zaman dediğin kırk elli sene mi?
Merak etme. Allah ömür verirse bitiririm. Bir lira bile borcum kalmaz.
Neden bunu yapıyorsun? Bilmediğim bir şey mi var?
Para için söylenmeye gelmiş abla. Başka ne diyecek?
Para için mi?
Evet, Mirza eniştemin bize ameliyat için verdiği parayı duymuş. Ona carlamaya gelmiş. Yok efendim, bizim gibilerin onlarla ne işi olurmuşmuş da... Leyla Mirza'yı nasıl kandırmışmış da. İğnesini soktu, zehrini akıttı gitti işte. Kadın bildiğin şeytan.
Hayır. Sadece içime sinmedi o kadar.
Peki. Tamam. Öyle olsun. Doldur bana ver.
Yalnız ben neresine ne yazılacağını bilmiyorum ki. Sadece imzaladım. O kadar.
Bak şimdi. Buraya borçlunun adını yazıyorsun. Borç tutarını yazıyorsun.